Mehmet, ben sürekli geçmişi düşünüyorum. Anne babama ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ya zaten biliyorum yani de hatırlayamıyorum.
Nasıl yani?
Araba kazasında ölmediler. Başka bir şey oldu Mehmet.
Hasret, ne oldu sen?
Ya bir şey olmadım işte, bir şeyler hatırlıyor gibiyim.
Ne mesela?
Tamam boş ver, yok bir şey, öyle geldiler bana ya. Yok bir şey. De araba kazasında ölmediler yani.
Tamam.
Gülsüm teyzem böyle not işte günlük falan bir şey bırakmış mıdır diye bir her yere baktım. Bir şey bırakmamış. Her gün öldükleri tarihi giriyorum internete ya. Sanki günden güne bir şey değişecek. Bizim kanalın arşivinde aradım. Bayağı o ay komple yok.